Aa, <laughs> çok çirkinsin. <laughs> Tuana bakayım. Ay dile bak, kıpkırmızı olmuş. Türker bakayım. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Bakayım anne. Oyun oynuyoruz. Hadi oynayalım.
Kimi arıyorsun acaba Türker?
Ha?
Kimi arıyorsun?
Arkadaşım.
Arkadaşını mı arıyorsun? Bir şey söyleyeceğim size. Bakın ben size şeker getirdim. Ama bir şey söyleyeceğim çocuklar. Bu şekerin bir özelliği varmış. Ama yalnız bu şekerin hepsini yemeyin, tamam mı? Tadımlık bırakın. Eğer bu şekerin hepsini yerseniz ne oluyormuş biliyor musunuz?
Ne oluyormuş?
Diliniz maviye dönüyormuş.
Ve kırmızı.
Ona göre.
Ve kırmızı.
Evet, ve de kırmızıya dönüyormuş. Alın birer tane, sen de al. Ama dikkat edin, tamam mı? Diliniz sakın maviye dönmesin çocuklar. Senin de dilin kırmızıya döner sonra, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi bakalım, bakın ben gidiyorum. Birazdan geleceğim. Hepsini bitirmeyin sakın çocuklar.
Aa, Türkiye.
Bakayım hangi renk? Oo, mavi.
Bak güven.
Ne kadar güzel bir renk. Ne kadar?
Bana bak gidiyor.
Bakayım. Aa, emoji mi? Bakayım Tuğtekin. Dur bir dakika. Hmm, emoji.
Benimki de emoji.
Bakayım seninkine. Seninki de emoji. Aa, kızımınkine bakayım. Evet Tuana emojili. Hadi bakalım, afiyet olsun diyeceğim size efendim.
Anne.
Ay Türker. Bir şey söyleyeceğim Tuğtekin. Dile bak dile. <laughs> Hepsini yemeyin sakın, tamam mı? Gidiyorum ben. Hadi bakalım. Bakayım Tuğtekin diline. Aa, <laughs> çok çirkinsin. <laughs> Tuana bakayım. Ay dile bak, kıpkırmızı olmuş. Türker bakayım. Bakayım anneciğim. Ay Türker ağzın içi bile mavi olmuş. Ben size hepsini yemeyin demedim mi anneciğim?
Hepsini bitirdim.
Hı?
Yanlışlıkla hepsini bitirdim.
Yanlış mı olmuş bu işin? Ay düştü. Aa! <laughs> Türker düştü. <laughs> Şapşik Türker. Türker ne yapıyorsun? Şaşırdın galiba. E ne yapacağız çocuklar? Bu deniz nasıl geçecek peki?
Bilmiyorum. Saate geçer.
Yarım saate emin misin yarım saate geçeceğine?
Yok.
Bence yarım saate geçmez.
Kaç dakika?
Böyle kaldınız eyvah.
He he.
Okula giderken böyle maviş maviş dille gideceksiniz Türker. <laughs> Ay düşünemiyorum Türker. Bakayım diline. <laughs> Ay, bir şey söyleyeceğim. Bir sallanma bir dakika, dur anneciğim dur. Dişlerim bile mavi olmuş. Aç bakayım. Ay çirkin. Çok çirkinsin. <laughs> Tuğtekin. Dilini çıkar bakayım. Ee. <laughs> Hadi ben gidiyorum, siz böyle kaldınız. Wow! Tuana! Gördün mü? Üzerindeki gerçekten turuncu oldu. Anneciğim gerçekten sihirliymiş bu boru. Tuana yaşasın.